Merhaba elektrikli araç kullanıcıları. 22 kW 32 amper Premium Plus paketimizden bahsetmek istiyorum sizlere. Premium Plus paketimizde 32 amper 22 kW'lık cihazımız 5, 7.5 ve 10 metre seçenekleriyle geliyor. Bunun yanında tüm fiş gruplarında kullanabilin diye 32 amper 5 kutuplu 22 kW, 16 amper 5 kutuplu 11 kW, 32 amper 3 kutuplu <clears throat> 7.5 kW, 16 amper 3 kutuplu 3.5 kW ve şukomuzla birlikte geliyor. Bu pakette yeryüzünde bulunan Avrupa standartlarına uygun bütün fiş gruplarına uyum sağlayabiliyorsunuz. Çantanız içinde cihazlarla birlikte bütün bu ataçmanlar da geliyor ve ihtiyacınıza göre nerede nasıl bir fiş varsa cihazınızı çıkartıp uygun fişi takıp aracınızı şarj edebiliyorsunuz. Hepinize teşekkür ediyorum.